Ayağın ligamentlerine bakacak olursak, ayak ligamentlerinde neler var? Öncelikle bacaktakileri sayabiliriz arkadaşlar. Şurada membrana interossea cruris'i görmektesiniz. Membrana interossea cruris. Tibia ile fibula arasındaki ekleme ise articulatio tibiofibularis distalis denir. Buradaki bağlara bakacak olursak şöyle tutalım arkadaşlar. Ligamentum tibiofibularis anterior, ligamentum tibiofibularis posterior. Şu ligament, ligamentum tibiofibularis posterior. Geçiyorum, devam ediyorum. Arkadaşlar şimdi articulatio talocruralis'e bakıyorum. Tamam mı? Yani artık bacak kemikleriyle ayak kemiklerinin bağlandığı bu kısım arkadaşlar ekleme articulatio talocruralis denir. Buradaki bağlara bakacak olursak ligamentum laterale ve ligamentum mediale diye iki kısımda inceleniyor arkadaşlar. Şimdi ligamentum laterale fibulanın tarsal kemikleriyle yapmış olduğu bağlardır. Neler bunlar? Ligamentum tibiofibularis, özür diliyorum. Talofibularis anterior, anterius, talofibularis anterius. Şurası ise arkadaşlar ligamentum talofibularis posterius. Ligamentum talofibularis posterius. Şurası ise arkadaşlar, şurası ise ligamentum calcaneofibulare. Dikkat ederseniz ligamentum laterale fibulanın yapmış olduğu bağları gösteriyor. Fibula ile tarsal kemikler arasındaki bağlar ligamentum laterale. Şimdi ligamentum mediale'ye gelecek olursak, burada da arkadaşlar tibianın tarsal kemikleriyle yapmış olduğu bağlara bakacağız. Bakalım neler var burada. Bu pars tibiotalaris anterior, pars tibionavicularis, pars tibiocalcanea, pars tibiotalaris posterior. Tekrar etmek gerekirse pars tibiotalaris anterior, pars tibionavicularis, pars tibiocalcanea, pars tibiotalaris posterior. Ligamentum mediale de bu şekilde arkadaşlar. Ligamentum mediale'deki ligamentlerin başı tibia ile başlarken ligamentum laterale'dekilerin sonu fibula ile bitmektedir. Geçiyorum talus ile calcaneus arasındaki bağlar arkadaşlar. Neler var? Şurada arkadaşlar görüyorsunuz ligamentum talocalcanea laterale. Şu ligamentum talocalcanea laterale. Şu ise arkadaşlar ligamentum talocalcaneum interosseum. Ligamentum talocalcaneum interosseum.
Şurada ise arkadaşlar ligamentum talocalcaneum posterius. Ligamentum talocalcaneum posterius. Şu ise arkadaşlar ligamentum talocalcaneum mediale. Talocalcaneum mediale. Devam ediyorum. Burada şurada üçgen göreceksiniz arkadaşlar. Üçgen. Bu üçgenin şu kolları, bu kolları ligamentum bifurcatum oluşturuyor. Neler bunların içindeki bağlar? Ligamentum calcaneo naviculare, ligamentum calcaneo naviculare. Şurada ise arkadaşlar ligamentum calcaneo cuboideum var. Calcaneo cuboideum. Bu ligamentum bifurcatum'un dallarıydı. Yani bağlarıydı. Artık diğer ligamentleri, ayak sırtında bulunan diğer ligamentleri isimlendirirken arkadaşlar hep dorsale diye sonuna getireceğiz. Hep dorsale kelimesini sonuna getireceğiz. Bakın bu ligamentum calcaneo cuboideum lateral, calcaneo cuboideum idi. Bu ise ligamentum calcaneo cuboideum dorsale. Calcaneo cuboideum, calcaneo cuboideum dorsale. Bakın üçgenin tabanındaki bu ligament ise ligamentum naviculo cuboideum. Tamam mı? Ligamentum cuboido naviculare dorsale. Bir de dorsale getiriyorduk. Ligamentum cuboido naviculare dorsale. Şurada ligamentum tarso, daha doğrusu talo naviculare, ligamentum talo naviculare. Şurada arkadaşlar navicula'nın cuneiforme kemikleriyle yapmış olduğu şuradaki ligamentlere ise ligamenta intercuneiform, özür diliyorum, ligamenta cuneonaviculare dorsalia. Tamam mı? Şunların hepsi ligamenta cuneonavicularia dorsalia. Şurada ise arkadaşlar cuneiformeler kendi arasında yapmış olduğu bağlantılar, tamam mı, bağlar. Buna da ligamentum ya da ligamenta çoğul olduğu için intercuneiformia dorsalia arkadaşlar. Tamam mı? Intercuneiformia dorsalia. Bu ve şu ligament. Devam ediyorum. Burada cuneiforme laterale ile cuboideum kemikleri arasında ligamentum cuneocuboideum dorsale'yi görüyorsunuz. Cuneocuboideum dorsale. Bakın tarsal ve metatarsal kemikler arasındaki bu bağlar ise arkadaşlar ligamenta tarsometatarsalia dorsalia. Ligamenta tarsa metatarsalia dorsalia.
Metatarsal kemiklerin kendi arasındaki bağları ise arkadaşlar ligamenta metatarsalia dorsalia. Ligamenta metatarsalia dorsalia. Dorsal yüzdeki ayak sırtındaki ligamentler bu şekilde. Şimdi plantar yüze bakıyoruz arkadaşlar. Plantar yüzde ise şu şekilde tutalım. Şu ligament ligamentum plantare longum. Ligamentum plantare longum. Ayakta diğer bütün bu söyleyeceğimiz ligamentleri isimlendirirken plantare diyeceğiz arkadaşlar. Ligamentum calcaneocuboideum plantare. Bu görmüş olduğunuz ligament ligamentum calcaneocuboideum plantare. Ligamentum calcaneonaviculare dorsale. Ligamentum calcaneonaviculare dorsale. Şurada arkadaşlar ligamentum cuboidonaviculare dorsale arkadaşlar. Cuboidonaviculare dorsale. Özür diliyorum, plantare. Cuboidonaviculare plantare. Şurada arkadaşlar ligamenta tarsometatarsalia plantaria. Ligamenta tarsometatarsalia plantaria. Burası da dahil. Şurası arkadaşlar metatarsalia plantaria. Ligamenta metatarsalia plantaria. Şuralar arkadaşlar ligamenta plantaria. Bakın kalemin içine girebileceği şekilde olan bu oyuk ligamentler ise ligamenta plantaria arkadaşlar. Ligamenta plantaria. Şu aradaki ligamentler yine arkadaşlar elimizdeki ligamentler gibi ligamentum transversum profundum. Tamam mı? Ama nasıl ne ekleyeceğiz? Metatarsalia ekleyeceğiz arkadaşlar. Ligamenta metatarsalia transversa profundum. Tamam mı? Ligamentum metatarsalia transversum profundum. Bunların lateralindeki arkadaşlar ligamentum collateralia bağları görmektesiniz. Ligamentum collateralia, ligamenta collateralia. Burada arkadaşlar görmüş olduğunuz bu tendonlar ise kasların tendonları. Bundan dolayı bu kasların isimleriyle arkadaşlar söyleyeceğiz bu tendonların. Bu musculus fibularis longus'un tendonu. Bundan dolayı tendo musculi fibularis longus diye adlandırılır. Bu ise musculus fibularis ya da Peroneus da denir arkadaşlar. Brevis'in tendonu. Bundan dolayı da tendo musculi fibularis brevis ya da peroneus brevis diye de adlandırılabilir. Her ikisi de olur arkadaşlar. Fibularis de olur, peroneus da olur. Şurası, görmüş olduğunuz şurası ise arkadaşlar bunlar retinaculum musculorum fibularium. Bakın fibulanın olduğu tarafta olduğu için retinaculum musculorum fibularium inferius. Tahmin ettiğiniz üzere burası da retinaculum muscularium fibularium, retinaculum musculorum fibularium superius arkadaşlar. Burası superius'u, burası da inferius'u. Şimdi lateralde bu şekildeydi. Mediale bakacak olursak, medialde ise arkadaşlar bakın bu musculus tibialis posterior'un tendonu. Musculus tibialis posterior'un tendonu. Bundan dolayı tendo musculi tibialis posterior denir. Tendo musculi tibialis posterior. Bu ise tibialis anterior'un tendonu. Tendo musculi tibialis anterior diye isimlendirilir. Evet arkadaşlar, ayak ligamentleri de bu şekilde. Kolay gelsin.